Bildiğiniz üzere kız polis beni Kerem komiseriyle aldatmıştı.
Seni Kerem komiserle mi aldatıyor?
Ne bileyim oğlum, ben şuna baksana, kız polis beni aldatıyor. Ve ben de aldattığını öğrendikten sonra kız polisi evden kovdum. Sen demek ki beni bu pislik adamla aldatırsın ha? Öyle mi lan?
Aşkım vallahi sandığın gibi değil her şey.
Nasıl sandığım gibi değil be. Siz ortayken öperken gördüm seni kız polis, öperken gördüm. Kız polis de evsiz kaldıktan sonra Kerem komiseriyle aynı evde yaşamaya başladılar. Ve kız polise Kerem komiser hala sevgili değil. Bakalım bu bölümde acaba sevgili olacaklar mı? Ya ben bu durumdan artık çok sıkılmaya başladım kardeşim, baksana dolabımızda hiç düzgün bir yemek bile yok. Hey bir dakika, eğer şu anda gidip videoyu beğenirsen ve kanalımıza abone olup bildirimleri açarsan inşallah dilediğin şey önüne düşer. Amin. Hadi videoya devam edelim. Şuna bak ya, çürümüş şey var, örümcek ağı var, kemik var, taş var. Oğlum bu taş burada ne arıyor lan?
Şey birader, o taşları oraya ben koydum.
Sen mi koydun? Oğlum dolaba taş konur mu, manyak mısın sen?
Şey birader, çünkü ben TikTok'ta bir tane video gördüm. Taşı böyle dondurunca kardeşi ve sonra taşı kırınca elmasa dönüşüyormuş. O yüzden koydum.
Ha aynen karşı, bence senin gibi bu kerizler böyle bir şey inanır. Manyak mısın nesin ya, bir taş nasıl elmasa dönüşsün? Of Allah'ım, bıktım ya, bıktım ya. Keşke kız polis beni aldatmasaydı, ben de ondan ayrılmak zorunda kalmasaydım. Açlıktan öleceğim vallahi, şuna baksana.
Vallahi birader şu halimizi köpekler bile yemez ya. Şuna baksana, sefil halde yaşıyoruz oğlum. Kız polis şu an olsaydı bize yemek hazırlardı. Tertemiz bir evimiz olurdu.
Kardeşim doğru söylüyorsun. Neyse artık bizim kız polisi ihtiyacımız yok, tamam mı? O beni aldattı kardeşim. Artık bundan sonra bizim hayatımızda yer alamaz. Ve aynı şekilde senin de.
Evet birader, zaten merak etme, ben onunla konuşmam oğlum. O seni aldattı bir kere, pislik kız polis. Ama yani birader şu da var. Biz ne yapacağız peki oğlum, ömür boyunca böyle mi yaşayacağız?
Hayır kardeşim merak etme. Benim bir planım var.
Neymiş o birader, söyle bakalım.
Kardeşim ben bugünden itibaren gidip bir işe gireceğim, tamam mı? Bu evi geçindireceğim. Sen merak etme birader, ama senin de bir işler yapman lazım.
Ne? İş mi yapacaksın, çalışacak mısın yani?
Evet birader, aynen öyle.
Peki ne iş yapacağım birader?
Kardeşim gideceğim mezarlıktan birkaç tane böyle gül, papatya, birkaç tane çiçek türü toplayacağım. Ondan sonra gideceğim onları pahalı fiyatlara satacağım.
Oo, mantıklıymış birader aslında, böyle sevgililere satacaksın değil mi?
Evet birader aynen öyle, nasıl ama? Neyse karşımız zaman kaybetmememiz lazım. Ben hemen gideyim mezarlıktan birkaç tane çiçek toplayayım, gideyim onları satayım, tamam mı? Peki sen ne yapacaksın Arda ben bunları yaparken?
Ben mi birader, ben de popomu kaşıyacağım, bir şey yapmayacağım.
Zaten senden bu beklenir kardeşim. Boş işler müdürü Arda Çalışkan. Allah'ım yarabbim, ne kadar bir boş bir insan ya. Ben kimle yaşıyorum ya?
<laughs> Saat kaç oldu ya? Aman Allah'ım, işe geç kalmışım. Kız polisi uyandırayım da o da kalksın. Hey kız polis, kız polis.
Allah Allah ya, bu neden uyanmıyor? Hey kız polis. Hey bir dakika. Eğer onu öpersem uyanabilir. Kız polis. Mua.
Ay ne yapıyorsun be? Ben uyurken sen beni öpmeye mi çalışıyorsun?
Hey hey, sakin ol kız polis. Ben öyle bir şey yapmak istemedim. Sen uyanmayınca korkma diye öperek uyandırmak istedim.
Olsun, sonuçta ben uyuyordum. Bu kötü bir şey, tamam mı Kerem? Bir daha ben uyurken bana bir şey yapmaya kalkışma.
Hey bir dakika, sen beni yanlış anladın. Özür dilerim kız polis.
Hayır Kerem komiser, sen bana yalan atıyorsun, tamam mı? Pislik seni. Hepiniz aynısınız be, bıktım hepinizden. <laughs>
Of ya, kız beni yanlış anladı. Ne yapacağım ben şimdi?
Evet, ormana geldik. Burada bayağı bir sürü çiçek var. Şimdi bu çiçekleri toplayacağım ve ondan sonra gideceğim bunu meydanda satacağım. Hadi bakalım şöyle şu çiçekleri toplayalım. Büyük ihtimalle insanlar bu çiçeklere çok para verecek. Şunu da alalım. Şu beyaz çiçeklerden de toplayalım bakalım. Bir sürü çiçek toplamam lazım. Hadi bakalım şöyle şunu da alalım. Aha, orada da bayağı bir çiçek gördüm. Vallahi burada bir sürü renkli renkli çiçekler var. Gidelim şunları toplayalım bakalım şöyle. Oo, vallahi buraya çiçek dünyasına düştüm ya. Bu ne böyle, her yerde çiçekler var. Hadi bakalım şöyle şunları alalım. Şunları şunu alalım, tamamdır. Aha, burada mavi çiçekler var. Gidelim şu mavi çiçekleri toplayalım arkadaşlar. Sonra bunları satacağız ve bayağı bir para kazanacağız. Bu paralarla evi geçindirmem lazım. Bayağıdır kız polis olmadığı için yemek yiyemiyoruz. Hadi bakalım şöyle şunu da alalım. Aa, burada da bayağı güzel çiçekler var. Gidelim şunları toplayalım bakalım. Aa, beyaz papatyalar da var. Şu papatyaları da şöyle toplayalım bakalım arkadaşlar. Bu papatyalar bayağı bir para edecek. Hadi bakalım şöyle toplayalım şunları, tamamdır. Şimdi bu mor çiçeklerden de toplayalım aynı şekilde. Şöyle toplayalım bakalım. Hop şöyle tamamdır. Şunu alalım. Bunu da alalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bayağı bir çiçek topladım. Şimdi gideceğim ve bu çiçekleri satarak para kazanacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu hamburger dükkanı benim. Çiçek dükkanını hemen bunun yanına açacağım. Çünkü arkadaşlar millet buraya hamburger yemeye girecek ve oradaki çiçekleri görüp çiçekleri satın alacak. Bence bayağı güzel, mantıklı bir fikir oldu. Hadi bakalım şöyle tezgahımızı hazırlayalım. Şöyle tezgahımızı hazırlayalım bakalım. Şöyle koyalım bakalım masamızı. Tamamdır arkadaşlar, koyduk masamızı. Şimdi buraya çiçeklerimizi koyacağız. Şöyle bir tanesini buraya, bir tanesini buraya, bir tanesini de buraya. Bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Bunu da buraya. Oo, bence bayağı iyi oldu arkadaşlar. Bakın bence çok iyi. Şimdi sıra geldi bunların fiyatlarını yazmaya arkadaşlar. Buraları şöyle fiyatlarını yazalım bakalım. Bu çiçeğin fiyatı 5 elmas olacak. Bu beyaz çiçek de arkadaşlar ne kadar olsun? Bu da 2 elmas olsun. Şöyle buraya da 2 elmas yazalım. Bu sarı çiçek de kaç olsun? Hadi bakalım o zaman arkadaşlar, bu da 6 elmas olsun. Bunun rengi çok hoşuma gitti benim. Bu mavi çiçek, bu mavi çiçek de 7 elmas olsun. Hadi bakalım 7 elmas yazalım. Oo, bu papatya arkadaşlar 10 elmas eder vallahi. Yani bayağı bir satar.
Bu mor çiçekli arkadaşlar 11 elmas olsun. Yazalım bakalım şunun fiyatını da. Tamamdır, evet fiyatlarımızı da yazdık. Görmüş olduğunuz gibi çiçekli dükkanım da hazır. Şimdi sıra geldi reklamını yapmaya. Hey millet, duyduk duymadık demeyin. Peynir ekmekle aklınızı yemeyin. Görmüş olduğunuz gibi yeni çiçekli dükkanımız açılmıştır. Vatanımıza milletimize hayırlı olsun. Görmüş olduğunuz gibi bütün çiçeklerimiz gayet makul bir fiyattadır. Ve kampanyamız başlamıştır. 2 tane çiçek alana bir tane hamburger bedava vereceğim. Hadi bakalım millet, bu fırsat kaçmaz.
Of ya of ya, ben bu kız polisin gönlünü nasıl alacağım, ne sevdiğini bilmiyorum ki. Aha, işte aklıma geldi. Kızlar en çok neyden hoşlanır? Tabii ki çiçekten. Şimdi gideceğim kız polise bir demet çiçek alacağım ve ondan sonra kendimi affettirmeye çalışacağım ve ona çıkma teklif edeceğim. Büyük ihtimal çiçekleri görünce çok sevinecek ve benimle sevgili olacak.
He abi merhaba.
Merhaba kardeşim, hoş geldin. Hangi çiçekten almak istersin bakalım?
Abi ben senin kampanyanı duydum da bir tane çiçek alırsan bir tane hamburger yanında bedava verecek misin?
Evet kardeşim, anne öyle. Herhangi bir tane çiçekten alırsan yanında bir tane hamburger vereceğim sana. Seç beğen al, hangisini almak istiyorsan onu alabilirsin.
Hem bir bakayım abi hangisini alsam acaba? Vallahi çok kararsız kaldım ya. Hepsi birbirinden çok güzel. Abi ben görmüş olduğum bu mavi çiçeği almak istiyorum. Ne kadar bu?
Mavi çiçeğimizin fiyatı 7 elmas dostum.
7 elmas mı? Tamamdır abi, ben bunu almak istiyorum.
Tamamdır, al bakalım dostum benim, sana bir tane mavi çiçek 7 elmas vereceksin bana.
Ana abi param burada.
Tamamdır dostum, Allah bereket versin, hadi bakalım görüşürüz, kendine iyi bak, umarım sevgili çiçeği beğenir.
İnşallah abicim, şimdi hamburger alabilir miyim?
Evet, hemen sol taraftan hamburgerini alabilirsin. Oo güzel, vallahi ilk paramızı kazandık, 7 elmas güzel. Böyle giderse baya bir para kazanacağız. Şuna baktığınızda baya bir sıra var dükkanımın önünde. Hey mahalleli, hadi bakalım siz de girin çiçeğinizi alın ve yanında bir tane hamburgerinizi kapın. Hadi bakalım, duyduk duymadık demeyin, hala kampanyamız devam ediyor.
Merhaba beyefendi, ben bir tane çiçek alacaktım.
Tamamdır beyefendi, hemen ilgileniyorum, bir dakika. Kerem komiser?
Lan Gürol, senin burada ne işin var? Ben buradan çiçek almaya geldim.
Çiçek almaya mı geldin? Bu çiçekleri ben satıyorum. Ben sana çiçek falan vermiyorum lan. Kim alacaksın sen? Çiçek kız borç alacaksın değil mi? Seni pislik sevgili benimden çaldı. Seni öldüreceğim lan.
Dostum sakin ol, sakin ol. Ben kız polise çiçek falan almayacağım. Bir kere biz kız polisi artık görüşmüyoruz. Küstük.
Ne? Kız polise görüşmüyor musunuz? Öyle mi? Cidden mi? Doğru mu söylüyorsun?
Evet, doğru söylüyorum. Ben anneme çiçek alacaktım dostum ya. Anneme çiçek alacağım sadece.
Demek ki annene çiçek alacaksın ha? Tamam, demek ki kız polisi almıyorsun değil mi? Bak eminsin.
Evet, eminim.
Allah şükürler olsun, kız polisi kerem komiser almış.
Tamamdır o zaman Kerem komiser, buradan istediğin şeyi bedava alabilirsin.
Nasıl yani, bunlar bedava mı?
Evet, istediğinden bir tanesini alabilirsin. Hangisini istiyorsun bakalım?
Ben buradaki papatyayı almak istiyorum.
Papatya mı istiyorsun? Al bakalım şöyle sana bir tane papatya, kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz dostum, bunu babam çok beğenecek.
<laughs> Evet beğensin babam bakalım. Bir dakika lan. Bu daha demin anneme çiçek alırım demedi mi?
Ana kerisin var lan kerisin. Adam seni dolandırdı gitti. Senin gibi çiçekçi olmaz olsun. Ne yapıyorum ne senin çiçek?
Ana bir dakika lan. Yoksa bu kız polise mi çiçek aldı? Ulan Kerem komiser, geberteceğim seni, gel buraya, kaçamazsın benden.
Hey kız polis, ne yapıyorsun burada?
Ne var Kerem ya? Nereden buldun beni sen? Ne hatta buraya gelirsin?
Lütfen kız polis diye yalvarırım, lütfen beni dinle. Vallahi sana yemin ediyorum ki sana kötü bir şey yapmak değildi amacım. Sadece sen korkma diye seni öpmüştüm, tamam mı? Lütfen benimle barışır mısın? Lütfen benimle küs kayma. Seni kaybetmek istemiyorum kız polis.
Ama olsun Kerem, ben böyle şeylerden hoşlanmadığımı zaten sen biliyorsun, öyle değil mi?
Evet kız polis, ne söylesen de ne yapsan da bana ne desen de haklısın. Vallahi senden çok özür dilerim. Çok pişmanım.
Lan var ya Kerem komiser. Ah, bir dakika. Kerem komiser yanında kız polis var. İşte tahmin etmiştim. Dur lan bakalım ne yapacaklar acaba? Gizleneyim şuraya, izleyeyim gizlice onları.
Ve kız polis, sana söylemem gereken birkaç daha şey var.
Ne oldu Kerem, bir şey mi oldu yoksa kötü bir şey mi var?
Kız polis, acaba benimle sevgili olur musun?
Aa, cidden mi? Aa, bana çiçek mi veriyorsun?
Evet, çiçekleri sever misin?
Ya evet, tabii ki severim. Bir de en sevdiğim çiçek papatya benim.
Aa, öyle mi ya? <laughs> Şansa bak sen. Peki benimle sevgili olur musun kız polis? Ben seni çok seviyorum.
Aa, evet evet evet, seninle sevgili olurum Kerem. Sen çok iyi bir insansın. Ben de seni çok seviyorum.
Aa, cidden mi? Oo, havalar uçuyorum şu anda, çok mutlu oldum.
Ne? Kerem komiser şimdi yani kız polisle sevgili mi oldu? Yani bütün her şey burada bitti mi? <laughs> Kerem komiser ve kız polis sevgili oldu. Artık hayata olan inancım hepsi gitti.
Aa, birader iyi misin? Bir şey mi oldu?
<laughs> Ne olsun kardeşim ya, daha ne olsun oğlum ya. <laughs>
Kardeşim bir sakin ol. Neden ağlıyorsun? Ne oldu?
Kardeşim, Kerem komiser ve kız polis artık sevgili oldu.
Ne? Ciddi misin sen? Ah be kardeşim ya, yapma kendini, yıpratma kendini, ağlama kardeşim. Sen merak etme, ben her zaman senin yanındayım, tamam mı? Hadi kardeşim yukarı çık, birazcık yat uyu dinlen, tamam mı? Ben de sana birkaç yemek hazırlayayım, karnını doyur. Hadi geç kardeşim benim, aslan kardeşim.
<laughs> Tamam kardeşim.
<laughs> Moralim çok bozuk.
Ah be birader be, ah birader be, sen ne zaman mutlu olacaksın oğlum ya? Demek ki Kerem komiser benim kardeşimi üzdü. O Kerem komiserden arkadaşlar büyük intikamımı alacağım, merak etmeyin, yorumlara yazın. Sizce Kerem komisere ne yapayım? Şu anda da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara eğer tıklarsanız inşallah bütün dileklerinize dualarınız gerçek olur, amin. Arkadaşlar Gürol şu anda yemin ediyorum çok üzgün. Onu eğer mutlu etmek istiyorsanız yorumlar arkadaşlar üzülme Gürol abi yazın. Bütün yorumlarınıza kalp atacağım ve kanalınıza abone olacağım. Görüşmek üzere, bakın öperim hepinizi. Bay bay.